Ya da sahtekardır.
Artık bitti Ege. Seni bir daha görmek istemiyorum.
Ya artık yalan yok. Sadece sen varsın.
Bu bir oyun sadece. Her şey değişti.
Aman yani sizin ne işiniz var burada ya?
Ya ama biz kızlarla daha yeni kaynaşıyorduk. Her gece sokakta kalmayı biz nasıl başarıyoruz?
İki gün içinde ben o salak çocuğu kapımda emirlerimi bekleyen Sebastian haline getirmezsem...
Merak içinde bekliyoruz Şebnem Gürsel.
Hiçbir şey göründüğü gibi değildir sözünü bugün dibine kadar yaşıyorum. Gün bitti, ceza bitti. Arabamı terk eder misin diyorum.
Gerçi o kadar böyle ani oldu ki.
Kaçak Gelinler yeni bölümüyle on dört Temmuz Pazartesi akşamı Star'da.
Türkiye'nin
Ya da sahtekardır.
Artık bitti Ege. Seni bir daha görmek istemiyorum.
Ya artık yalan yok. Sadece sen varsın.
Bu bir oyun sadece. Her şey değişti.
Aman yani sizin ne işiniz var burada ya?
Ya ama biz kızlarla daha yeni kaynaşıyorduk. Her gece sokakta kalmayı biz nasıl başarıyoruz?
İki gün içinde ben o salak çocuğu kapımda emirlerimi bekleyen Sebastian haline getirmezsem...
Merak içinde bekliyoruz Şebnem Gürsel.
Hiçbir şey göründüğü gibi değildir sözünü bugün dibine kadar yaşıyorum. Gün bitti, ceza bitti. Arabamı terk eder misin diyorum.
Gerçi o kadar böyle ani oldu ki.
Kaçak Gelinler yeni bölümüyle on dört Temmuz Pazartesi akşamı Star'da.
Türkiye'nin
Ya da sahtekardır.
Artık bitti Ege. Seni bir daha görmek istemiyorum.
Ya artık yalan yok. Sadece sen varsın.
Bu bir oyun sadece. Her şey değişti.
Aman yani sizin ne işiniz var burada ya?
Ya ama biz kızlarla daha yeni kaynaşıyorduk. Her gece sokakta kalmayı biz nasıl başarıyoruz?
İki gün içinde ben o salak çocuğu kapımda emirlerimi bekleyen Sebastian haline getirmezsem...
Merak içinde bekliyoruz Şebnem Gürsel.
Hiçbir şey göründüğü gibi değildir sözünü bugün dibine kadar yaşıyorum. Gün bitti, ceza bitti. Arabamı terk eder misin diyorum.
Gerçi o kadar böyle ani oldu ki.
Kaçak Gelinler yeni bölümüyle on dört Temmuz Pazartesi akşamı Star'da.
Türkiye'nin
Ya da sahtekardır.
Artık bitti Ege. Seni bir daha görmek istemiyorum.
Ya artık yalan yok. Sadece sen varsın.
Bu bir oyun sadece. Her şey değişti.
Aman yani sizin ne işiniz
Ya da sahtekardır.
Artık bitti Ege. Seni bir daha görmek istemiyorum.
Ya artık yalan yok. Sadece sen varsın.
Bu bir oyun sadece. Her şey değişti.
Aman yani sizin ne işiniz var burada ya?
Ya ama biz kızlarla daha yeni kaynaşıyorduk. Her gece sokakta kalmayı biz nasıl başarıyoruz?
İki gün içinde ben o salak çocuğu kapımda emirlerimi bekleyen Sebastian haline getirmezsem...
Merak içinde bekliyoruz Şebnem Gürsel.
Hiçbir şey göründüğü gibi değildir sözünü bugün dibine kadar yaşıyorum. Gün bitti, ceza bitti. Arabamı terk eder misin diyorum.
Gerçi o kadar böyle ani oldu ki.
Kaçak Gelinler yeni bölümüyle on dört Temmuz Pazartesi akşamı Star'da.
Türkiye'nin
Ya da sahtekardır.
Artık bitti Ege. Seni bir daha görmek istemiyorum.
Ya artık yalan yok. Sadece sen varsın.
Bu bir oyundu sadece. Her şey değişti.
Aman yani sizin ne işiniz var burada ya?
Ya ama biz kızlarla daha yeni kaynaşıyorduk. Her gece sokak...